Herkese günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Aşırı enerjiyim. Bu hafta video gelmedi. Yani sizin için geçen hafta video gelmedi. Gerçekten çok özür dilerim. Çok vicdan azabı çekiyorum bu konuda. Zamanlama konusunda ufak bir sıkıntı yaşadığım için, ayarlayamadığım için video çekemedim ve atamadım. Gerçekten çok özür dilerim. Her hafta atacağım ama buraya videoyu. Evet, bugün ne yapacağımızdan bahsedeyim hemen size. 5 Ekim Pazar saat 13.12 olmuş. 13.13 olsun da 777 aldık, kabul ettik. Yeniköy'e gidiyoruz. Elif abla Yeniköy'e yani o kadar çok anlatıyor ki ay şurası çok güzel, burası çok güzel. Dedim geliyorum aşkım. Ve tek de gelmiyorum. Sizi de getiriyorum. Aşırı enerjim. Ozmo aldın değil mi aşk? Aldım aşk. Tarafınıza attım Elif ablaya. Artık gidelim. Kendisini bekletmeyelim. Biraz vesayetler yapacağız çünkü. Çıkıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ve Elif ablaya gül aldım. Bakalım, umarım beğenir. Nereden geleceğini de bilmiyorum. Belki şu an otobüste şu an gördü bile belki gülü. İnşallah görmemiştir ya. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Elif ablayla buluştuk.
Merhaba.
Çok güzel bir yere getirdi beni. Gelirken her yeri tek tek anlattı. Tam bir rehber kendisi gerçekten.
Evet. Ben acaba turist rehberi mi olsam diye düşünmeye başladım artık yavaş yavaş.
Gerçekten olsan yapar. Yapamayacağı iş yok bu kızın gerçekten. Her şeyi yapabilecek kapasiteye sahip.
Gerçekten de. Neredeyiz şu an peki?
Şu an Big Chef'teyiz.
Nerede?
Tarabya'da.
Tarabya'dayız. Evet.
Şöyle biraz göstereyim size etrafı. Ama benim manzaram burada. Yani o yüzden buranın bana pek bir önemi yok.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Burak aramıza katıldı. Mr. Q'sunu yudumluyor.
Kirlilik niye bu kadar abi?
Bakın Burak burada. Burak, düşüncelerini söylemek ister misin mikrofonumuza?
He az yemeği canım. Elif masa benim bunu elimde tutuyorum diye benim ünlü olduğumu düşünüyor. Bence bana çok detaylı bakıyorlar. Şu iki tane kız. Çok heyecanlandılar bence. Ünlü biriyle aynı mekanda oturuyor ama ünlü değilim. Bir siyasi birine küfür falan ederiz.
<laughs>
Ya ondan tutuklanırız ya içimsin.
Yo.
Niye daha
Dene bak bir de şöyle bak. İkinci parmak.
Evet, ikinci parmak.
Böyle değil. Böyle bir şey yok.
olmuş bir 10 senede böyle olsa
Hani sen şu an
Bilmiyordum kızları.
haftaya Eminönü'nü gezmeye gidelim.
Yeşil Sülfat abiye gideceksek gidebiliriz.
Eminönü Tok abiyle tanışacaksanız bence gitmelisiniz.
Bence de.
Tanıştın mı?
Yeşil Sülfat.
Ama çok tanışmak
Tanışmamız lazım.
Bizim kapibaramız var ya. Sen sana gösterdim ben.
istiyorum. Çilekli gördüm ya. Kapibara çileksi.
Ben çileksi. Wow.
Yani kapibarayı gördünüz mü?
Gerçek silikon.
Haliç Üniversitesi'nde düşmüş. TikTok atmışlar.
He.
Görmedim ben.
Eğer sahibi bulunmazsa ailesine...
<laughs> Çok sevimli.
Elif yaşlanmış biraz.
<laughs> <laughs> İnanılmaz.
Köpekler sen.
Evet.
<laughs>
Ve bu çilekli.
Bulunmuş mu?
Bak. Bak.
Çok tatlı.
Bir de kafası da böyle aşağı gelmiş.
Ama diğere de düşür.
Yani
Kimse de kaldırmamış hayvan.
Baksana.
<laughs>
hayvanı. Onların gerçeklerini gördünüz mü?
Evet.
Gerçek kapibaraları.
Böyle şey
İnanılmaz korkunç.
Çin'de kafesi var. Çin'de kafesi var.
yeşillik falan yiyor.
Çin'de kafesi var. Seviyorum böyle. Geliyor masanın önüne.
Şaka.
Oha, Burak'ın ekran süresi 24 saat olduğu için böyle şeylerden... Burak'ın da çok fazla ekran süresi.
O patmış işte o yüzden.
Biz her hafta ofiste ekran süreleri geldiğinde kapıştırıyoruz
Kapıştırıyoruz.
20 dakika.
ekran sürelerini.
Hayır o değil. O değil, ortalama.
Ortalama mı? Günlük ortalama 7.
O günlük senin.
7.
7.
Çok.
Çok abi.
Çok.
Günde 7 saat telefonda mı geçiyorum? Hiç durma. Ama iş durmadan değil oğlum.
Neyse. Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Sizi başka bir yerde tekrar açacağız. Şimdilik görüşmek üzere.
Bir daha nereye gideceğimizi Elif abla biliyor. Ben bilmiyorum.
Yolda karar vereceğiz. <laughs> Ben de yürüye yürüye karar vereceğim.
Elif.
Öpüldünüz.
Ben 7 saat telefonda geçiyorum.
Evet arkadaşlar, biz bir kumpirciye geldik. Şöyle mükemmel bir şey. Gerçekten bu kız işini biliyor.
Arkadaşlar Yeniköy Waffle Port'a geliyorsunuz.
Bu kız işini biliyor. Elif'in selamını söylüyorsunuz.
Waffle da çok güzel ama kumpir de çok lezzetli.
Evet, kumpir bakar mısın? Mükemmel. Ben kumpir çok severim.
Çok severim.
Buna bayıldım.
Normal.
Güllü. Güllü. <laughs>
Ay Güllü de öldü ya.
Hayır ya, şey var ya, G, Ü, L, L, Güllü, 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 Güllü.
Ha, Güllü. Ekran süremiz 7 saat arkadaşlar bizim.
Benim 4 saat ama kesinlikle bir 14 saatmiş vibe'ı veriyor.
Bence seninki saymıyor bir noktadan sonra. Seninkinin o kadar az olması bence mümkün değil bu arada yani.
Ben de şok oldum bu sefer. Ama eve gittiğimde uyuyorum yani. Bence o yüzden olmuyor. Eve gittiğimde uyumasam muhtemelen benim de yüksek olur. Öyle. Yine açarız biz kamerayı.
Yani Yeniköy'de bir pazar akşamüstü.
Yiyelim. Çok keyifli. Seni seviyorum Elif Naz Örgeç.
Odun koktu. Ben Aslı'yı seviyorum.
<laughs> Herkese selam. Biz dün ne kapanış çekmişiz, ne doğru düzgün kayıt almışız. Biz kafayı bulmuşuz yani. O yüzden dünkü vlogu devam ettiriyorum. Çünkü çok elimizde kayıt yok dediğim gibi. Şu an Sıla geldi benim çıkışıma. <laughs> Biz de biraz dolaşıyoruz ve ben yine kaybolduğum bir yere geldim. Size de göstereceğim hemen. Barbie'ler. Şimdi ben bunlara böyle tek tek bakıyorum böyle hangisi değerlenir ileride diye. Çünkü kendime değil, İleride doğacak olan minik kızıma koleksiyon yapacağım. Bak annen ta kaç yılında almıştı bunu? 2025 yılında almıştı falan diyeyim yani kızıma diyorum. Mesela bu video böyle senelerce kalacak ya, ileride oğlum da demesin ki ay annem beni hiç de düşünmemiş falan. Oğlum seni baban düşünsün. Tamam? Babana git söyle, baban düşünsün seni. Yılbaşı.
Gerçekten yılbaşı da geliyor ya. Ne ara 2026 oldu. Kendime şu... Biz ne bakmaya geldik buraya?
Ablacığım Mr. D'ye geldik sticker bakmaya. Ama biz dolanıyoruz.
Unuttum. Unuttum. MacBook'uma kılıf aldım.
Abla gitmeden şuraya da bir girelim.
Ekran. <laughs> Ya bir susun ya. Ben bu videoda konuşamam. Kendime şu Sıla gel gel. Beni şu zürafayla çek. Bana bundan almazsan sana küserim. Çek, burama geliyor.
Bir dakika.
Burama geliyor.
<laughs>
Güzel mi? Ben buna sarılırım.
Aynı boydasınız.
Hadi.
Gel.
Ne bakacağız buradan?
Ben bakacağım bir şeyler.
Bakar mısınız? Şurada oyuncak falan var.
Bunun Kaptan Amerikalısı falan da var. Bak hatta bu ikiliymiş. Bunlardan böyle bir sürü alıp yatağımın üstüne koymak istiyorum.
Evet. Evet. Ben de Stitch'i beğendim ya. Stitch de tatlı. Ama ben böyle kesin bir karakter istemiyorum. Böyle olmayan bir şey. Kızım bak böyle şeyleri alacaksa sana baban alır. Kesin ben öyle bir adamla evlenirim yani böyle boş beleş şeyler alan biriyle. Aşkım şaka.
Sen bunları mı tekrar paylaşıyordun? Bir şey oluyordu.
Bunların ailesi var.
Bak.
Evet. Aha bunların ailesi var. Ama bak şu Barbie'lere değişmem. Ben burada böyle birileri izlesin işte milyonlar izleneyim falan diye bir şey yapmadığım için buraya gerçekten keyfim için yaptığım için böyle sahnelerde göreceksiniz. Şimdi Mr. D'ye geldik. Sticker bakacağız. Bir türlü anlatamadım. Şöyle size rahatça bir anlatayım. MacBook'uma kılıf koruma ekranı bir de klavye koruyucusu aldım. Ama kılıfını şeffaf aldım ki içine sticker koyabileyim diye. Eğer beğendiğim sticker olmazsa kendim sticker bastıracağım onun için. Ama burada da sticker vardır diye düşünüyorum. Koskoca mağaza. Yani varsa sevinirim. Bakalım. Neymiş? Buzdolabı magneti. Ay ne kadar boş bir şey bunlar. Ne böyle patlıcan matlıcan yapmışlar.
Oha bunlar çok güzel.
Oha bunlar güzel mi? Şu çok güzel.
Oha çiçek pedi de var.
Şimdi
Abla. Çiçeğimi getirdim.
ben buradan bir tane seçip ilerideki evime alıyorum.
Abla şeyi açacağım. Gazoz açacağım.
Aha. O çok güzelmiş. Dur Sıla, seçelim buradan birer tane. Evet arkadaşlar, ilerideki evime magnet seçtim. Şöyle bir şey alacağım. Sticker bulmak için çıktık yola. Sticker bulamadık. Gelecekteki evime magnet aldık. Evimin ilk malzemesi yani magnet. İlk çeyizim. Aşkım bak çeyiz yapıyorum.
Bu arada ben böyle çekim yaparken insanlar böyle bakıyor ya. İlk tuttuğumda böyle bir geriliyordum. Hani ya bakıyorlar falan diyordum. Ama şu an inanın umurumda değil yani. Onları çekmediğim sürece bence zaten bir sıkıntı yok. Yani kamerayı size döndürmediğim sürece laf edemezsiniz tabii ki. Ama böyle bir geriliyordum hani bakıyorlar falan diye. Şu an hiç umurumda değil.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Aşırı keyifsizim çünkü bilgisayarıma aldığım kılıf simli olması gereken şeffaf geldi. Okey, çok normal bir şey ama ben bunu aşırı böyle kendimi heyecanlandırdığım için moralim bayağı bozuldu. Ve video çekiyordum TikTok'a. Yine onu bir şekilde düzenledim, koydum ama istediğim gibi de olmadı yani. Zaten hayatta böyle her şey istediğimiz gibi olmuyor. <laughs> Benim yine overthink, videonun overthink bölümüne hoş geldiniz. Bugünden öğrendiğim dersi de sizle paylaşmak isterim. Diğer videoda paylaştığım gibi. Bugünden öğrendiğim ders de nedir biliyor musunuz? Bilmemek. Güzel bir şey biliyor musunuz? Yani gelecekte ne olacağını bilmemek, işte ya genel ya bilinmezlik bence güzel bir şey. Bir tribe sokuyor ya, acaba ileride ne olacak, işte nasıl olacak falan filan. Ama insan bir yerde de hayal ettiği şeyi yaşıyor ya. Yani bilinmezliğin umudun ya çok karışık. <laughs> Aşırı karışık biliyorum. Gelecekte ne olacak? Bilmiyorum ki. Ya da böyle biri bir şey anlatıyor. Ya ben bilmiyorum ki hani ya bilmek, yani çok bilmek de iyi bir şey değil bence zaten. Ve bazı şeyleri bilmemek benim artık hoşuma gitmeye başladı. İyi niyetliyseniz iyi niyetli şeylerle karşılaşıyorsunuz. İyi düşünüyorsanız iyi oluyor. Yani kötüyü çağırmanın, işte birileri hakkında kötü düşünmenin hiç kimseye bir yararı yok. Kendinize de yok. Karşı tarafa hiç yok. Yani o yüzden böyle kötü enerjiden uzaklaşılmış, iyi enerjilerle dolu yaşamaya çalışıyorum. Bazen tabii ki ben de özellikle PMS dönemlerinde böyle delirecek gibi oluyorum. Böyle her şey üstüme geliyor. Geçen akşam eve geldim, dedim ki şu lambayı kapatın. Aşırı gözüme batıyor. Yani lambadan bile böyle bir ayar olduğum anlar oluyor. Onun uykusu var, kafasını şişiriyorum şu anda onun. Biz Sıla'yla aynı odada kalıyoruz. Henüz. Dilerim ki bir dahaki evimiz 4+1 olsun da hepimiz ayrı ayrı odalarda <laughs> yaşayalım. Ya da ben ayrı bir eve çıkayım. Evet arkadaşlar, bir tane daha derdim var. Dün biz kafedeyken kafede çok tatlı bir puzzle var, tamam mı? Sahibine dedim ki ya biz fotoğraf çekinebilir miyiz dedim. O da dedi ki ya tabii ki çekinebilirsiniz. Çok tatlı bir kadın da. Dedi ki hani kucağına al istersen falan. Ya dedim ben hiç kucağıma almadım. Nasıl tutmam gerekiyor? Yani hayvanı nasıl tutacağım falan. O dedi ki tutarsın tutarsın dedi. Aldım kucağıma. Ay bir sevdim, bir sevdim, size anlatamam.
Yani dünden beri aklımdan çıkmıyor. Az kalsın ekran fotoğrafı falan yapacaktım. Kendimi tuttum. Bir hoşuma gitti. Hani ben hep böyle istiyordum. İleride böyle bir köpeğim olsun falan hayal kuruyordum ama onu kucağıma alınca var ya resmen böyle çocuğum gibi hissettim yani. Aşırı bir puddle istiyorum. Akşam anneme gösterdim. Annem diyor ki bugün zaten diyor baktım TikTok'una diyor. Kucağına almışsın bile nasıl tutuyorsun diyor. Kucağına da yakışmış diyor. Bahçeli bir yer olsaydı belki ikna edebilirdim ama istemezler yani. Ya eve çıkayım işte <laughs> köpek alayım 1+1 bir eve çıkayım yani sırf. İsmini bile koydum, Dina koyacağım. 33 takipçi olmuşuz. 33 olmuşuz. 33. Bu kanal 33 milyonu görür mü acaba? Şu an zaten hani öyle bir beklentim yok işte beni milyonlar izlesin falan diye bir derdim yok. Ama ileride olursa şok olurum yani. Çok öptüm. Belki videoda görüşmek üzere.